Merhaba arkadaşlar, Denizli Bisiklet Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle dişli nasıl sökülür onu göstereceğim. Bu dişlinin iki farklı çeşidi vardır. Biri kaset diye geçer, yani direkt sökülüp de çıkartılan. Bir de bunların ayrıyeten göbeğe oturtulanları vardır. Öncelikle bunlar iki farklı şekilde sökülüyor. Bu kaset dediğimiz göbekler sadece şu aparat sayesinde sökülüyor. Diğeri de bu aparat sayesinde sökülüyor ama ona ayrıyeten zincir gerekiyor. Çünkü dişlinin döndüğü tarafa çevirmemiz gerekiyor ve çevirdiğimiz zaman da bu aparat da onunla beraber dönüyor. Ama bu eski tarz bisikletlerde veya Shimano'nun kaset dişli dediklerinde bu aparat dönmüyor. Yani sadece dışı dönüyor, içerisi duruyor. Bu sayede sadece ayarlı pense ile sökebiliriz. Şöyle göstereyim. Şimdi bu aparatı internette bulabilirsiniz. Dişli sökme veya ruble sökme anahtarı diye arattırıp da bulabilirsiniz. Fiyatı çok pahalı değildir. 35-40 lira. Tabii bazılarımıza göre evet pahalıdır ama yani aşırı bir pahalılığı yok. Daha sonrasında şunu ayna tekerleği söktükten sonra üstteki vidayı çıkartıyoruz. Daha sonrasında bunu içine oturtuyoruz iyicene. Bu oturduktan sonra ayarlı penseyle, tabi bu ilk sıktığınızda güçlü gelebilir. Ben videoyu çekmek için söktüm, tekrardan biraz sıktım. Bunu dişlinin döndüğü tarafa doğru çevirirseniz, yani <clears throat> fazla sıkmışım, şu şekilde boşa kaçacaktır. Daha sonrasında bu çıkana kadar bu yönde çevirin. Ama unutmayın, dişlinin dönmediği değil, döndüğü tarafa doğru çevirirseniz o şekilde çıkacaktır. Bu diğer bisiklette de geçerli. Dediğim gibi bu aparat içinde döndüğü için dişli de dönüyor. Bu yüzden dişliyi sabit tutup içindeki sadece ortadaki aparatı döndürmemiz gerekiyor. Daha sonrasında bir süre çevirdikten sonra dişli otomatikman yerinden çıkıyor. Bu şekilde çıkartabilirsiniz. Gördüğünüz gibi.